Her gün güncel ve düzenli videolarla Türk Savunma YouTube kanalından tüm takipçilerimiz ve askeri teknolojileri yüksek çözünürlükte kaliteli olarak kanalımızdan takip etmeyi tercih eden herkese selamlar. Kanalımıza abone olup, yorum yazarak destek olabilirsiniz. ASELSAN Sefine işbirliğinde geliştirilen MİR SİDA'dan ilk defa hafif sınıf torpido atışı yapıldı. Atışta Aselsan'ın torpido lançeri kullanılırken Orka hafif torpidonun henüz hazır olmamasından dolayı yabancı menşeli torpido kullanıldı. Testte kullanılan torpido lançeri Mk44, Mk46 ve Mk56 gibi NATO'da yaygın kullanılan hafif sınıf torpidolarla kullanılabiliyor. MİR İDA, ana amaç olarak denizaltı savunma harbi görevlerinde kullanılırken, istihbarat gözetleme keşif, kritik tesis ve yüzen platformların korunması ve su üstü harbi gibi görevlerde de kullanılabiliyor. Bunlara ek olarak Mir İDA'nın limanları İHA tehditlerine karşı da koruması gündemde. Saha Expo 2022'de Proof of Concept olarak MİR İDA, ASELSAN İhtar Anti-İHA sistemi ile sergilenmişti. Otonom seyrüsefer kabiliyeti ve üzerinde bulunan sonarlarla denizaltı savunma harbi kapsamında tespit ettiği denizaltılara karşı hafif torpido ve DSH roketleriyle hücum gerçekleştirebilecek MİR İDA, İHA'larla ve insansız sualtı araçlarıyla birlikte çalışabiliyor. Haziran 2022'de ilk kez denizde görüntülenen MİR İDA, Albatros S İDA'larla heterojen İDA sürüsü olarak sahada birlikte görev icra etmişti. Aselsan'ın 2022 faaliyet raporunda Savunma Sanayi Başkanlığı'nın saldırı kabiliyeti olan İDA projesi kapsamında Roketsan işbirliğiyle Albatros Kamikaze İDA'nın geliştirme çalışmalarında sona gelindiği ve saha testlerinin başladığı bilgisi yer almaktaydı. Albatros S'in geliştirme çalışmalarında edinilen deneyimlerin Albatros Kamikaze için önemli bir altyapı oluşturacağı değerlendirilebilir. ASELSAN, Albatros S ile sürü yeteneklerini daha önce icra edilen 3 farklı testte sergilemişti.